Yahut o manada bir birlikteliği yoktur. Bu ifade bunun belli bir süreç geç, geçeceğini bu manada. Bunun öğütlemek için de geçtiğini düşünün. Bir dönem öğütlediğini düşünün, şöyle bir iki ay öğüt verdiğini düşünün. İladan hatırlayalım, ilaya benzetelim. Maksimum dört ay olmak üzere ilada bulunduğunu, hecrettiğini onu, yani yatakta onu yalnız bıraktığını düşünün. Şöyle böyle yani minimum en az birkaç ayın, birkaç ay şu evrede geçer sadece. Yani فَعِذُوهُنَّ اِلَى وَهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ. Sadece birkaç ay bu arada geçer. Sonrasında gelen bir tedbir var bu. وَضْرِبُوهُنَّ. Üçüncü sırada geliyor. Dolayısıyla bu akışa dikkat edilmediğini belki Hazreti Peygamber bu izlenimi aldı ve bu tedbire hemen doğrudan bu tedbire başvuran, hiç öğütlemeden, hiç yataklarda, özellikle şu yataklarda hecretme tedbirini ben inanıyorum ki çoğu darpa başvuran şunu hiç uygulamamış oluyor. Bu da bırakın sünneti bir defa Kur'an'a aykırı olur. Yani buradan baş, buradan başlıyorsunuz, hadi öğüt verdiğini iddia etsin. Yatakta hecrettin mi diye sorduğunuzda sanıyorum hayır diyecektir. E bunu, bunu yapmadan buraya geçmesi bir defa Kur'an'daki o hiyerarşik şeye aykırı, sıralamaya aykırı. Yani bundan önceki ele aldığımız ayetlerde de biz bu sıralamadan ve öneminden hep bahsettik. Dolayısıyla ila e, yataklarda hecretmeyi uygulamamış birinin darpa kalkışması çok anlamlı gelmiyor bana. Hatta yersiz, belki de Kur'an'a uygun düşmez diye söylemek, söylenebilir yani. Çünkü bunu boşuna Cenab-ı Hak söylemiyor. Ve bu sıralamayı ardı ardına üç eylemi boşu boşuna sıralamıyor. Bu belki kadına, kadın belki buna tepki verecek. Düşünün ki tabipler bir hastalıkla ilgili tedaviye başvurduklarında önce bir tedaviye başvuruyor. Tepki almazsa başka tedaviye başvuruyor. Tepki, tepki almazsa, cevap vermezse onların deyimiyle hastalık, o zaman daha farklı bir tedaviye başvurabiliyor. Şimdi oradaki hiyerarşiyi tabibin takip etmesi nasıl elzem ise yaratıcı burada böyle bir sıralamadan bahsediyor. Belli ki kadının fıtratı da buna tepki verecek, bunu anlayacak bir yaratılışı olmalı. Yani öğüt verenden kimisi öğüt öğütle, diyalogla çözümleyebilir olayı. Kimisi vahcuruhunne fil madaci aşamasında olay çözülebilir. Belli ki bu kadın üzerinde etkili ki yaratıcı, yani kanadını da yaratan Cenab-ı Hak bunu burada bize haber veriyor. Bu oldukça etkili bir yöntem olmalı. Beynin onu yatakta yalnız bırakması. Vahcuruhunne fil madaci, onunla yatmaması.
Sonra hocam en önemli nokta, şimdi kavvam yaratılmış erkeğin en zayıf olduğu nokta yataktadır. Yani o yatakta kendisi ayrılmadığı takdirde kadını da cezalandırmış olur. Kadın parmağında oynatır erkeği yatağında. Onun için o ikinci şart mutlaka aşama geçmeli ki üçüncü şarta gelsin.
Tabii ikinci şart, yani sıralamada Cenab-ı Hak bunu bu sırayla koyduysa ve bir de dikkat edin hafiften Daha serte doğru bir akış var.
Mutlaka geçilmesi lazım.
Öyle değil mi? Eduhunne, öğüt verin. Oldukça e, hafif bir şey. Hatta belki ceza bile denmez ona. Öğüt veriyorsunuz, diyalog kuruyorsunuz. Ceza ikinci aşamada bu ceza. Vahcuruhunne fil madaci. Yataklarda yalnız bırakmak daha ne derler? Daha sivil bir tedbir, daha barışçıl bir tedbir, daha yumuşak. Vadribuhunne. Şimdi buradaki bu akışı, yumuşaktan serte olan akışı da sezdiğimize göre bu bir tanzim. Belli ki bu bir, yani burada bir basam, tedrici bir süreç var. Şimdi bu tedrici süreci Cenab-ı Hak laf olsun diye söylemiyor. Bu tedrici süreci sırasına uygun olarak yapmamak Kur'an'a aykırı düşmez mi? Madde madde koymuş Cenab-ı Hak buraya. O zaman diyelim ki darpa başvurmuş bir bey, eğer kendisine sorulduğunda öğüt vermiş mi? Vermemiş. Bir dönem öğüt vermeyle geçirmeli, anlat. Öğüt vermedim. Yatakta hecr ettim mi? Bu süreci tatbik ettim mi? Yok, onu da yapmadım. O zaman bizatihi o kendisi zaten Kur'an'a aykırı davranmış. Çünkü kadın diyebilir ki benim şu aşamaları geçmek gibi hakkım var. Bana öğüt vermeliydin önce. Belki öğüt ile bu olay çözülecekti. Konuşsaydın. Nitekim çoğu kadın insan gibi konuşsa, anlatsa neyden hoşlanmıyor, neyden hoşlanıyor, hangi yanlarım ona rahatsız ediyor. Bunları çözebiliriz ama doğrudan darpa başvurduğunda diyalog ortamı da kalmıyor. Sevgi bağı da doğrudan zedeleniyor bundan. Dolayısıyla sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerde geçen ifadelerini böyle sanki ayeti nesheder bir biçimde Hazreti Peygamber bunu yasakladı, bunu böyle yapanları yerdi derseniz bu o zaman ayetle örtüşmez. Hazreti Peygamber'in hangi hadisi olursa olsun söyledikleri yahut yaptıklarının Kur'an'la örtüşmemesini, örtüşmeyebileceğini iddia etmek Hazreti Peygamber'in kendi içinde çelişkiye düşmesini, vahyin onun üzerindeki denetiminin devreye girmediğini gibi bir şey iddia etmek olur ki bu e, temelden çelişkili olur. Dolayısıyla Hazreti Peygamber olsa olsa bu manada bu, bu tedbire doğrudan başvuran, buradaki hiyerarşiye, sıralamaya dikkat etmeyen, hoyratça sabah akşam her halükarda küçük büyük demeden şu, şu da önemli, nüşuzehunne, dikliklerinden korktuğunuz.
Tamam.
Yani dikliklerinden korkmak ayrı bir şey. Yumurtayı niye böyle pişirdin veya bu yemek niye böyle oldu? Bu bir dikleşme değil. Yani kusur ayrı bir şey. Diklik, dikliklerinden korkmamız ayrı bir şey. Dikliklerinden korkması ben bir beyin kadının erkeğin denetimini ve kavvam rolünü artı evet baş kaldırır.
Baş kaldırıyor bir şey.
Art, diyelim ki falanca yere gitme demiş, filanca haneye gitme demiş. O hanenin beyinden hoşlanmıyor.
O gidip geliyor, umursamıyor bunun o konudaki tedbirini. Sonuçta bu o evi o erkek yönetiyor ve hanımının, çocuklarının geleceğiyle ilgili tedbirleri de birinci sıradan o düşünmeli. Yani o haneden bir zarar geleceğini düşünüyorsa, yahut falanca yere gitme dediyse, yani ne bileyim başka şeyler düşünün. Bunları umursamamaya, artık beyni dikkate almamaya başladığı böyle bir şeyden söz ediyor KURAN-I Kerim. Ama biliyoruz ki çoğu darbe baş, darpa başvuranların başvurdukları şey soğukken sıcak, sıcakken soğuk, ne bileyim e, evin düzeni, tertibi gibi e, yani bu yöndeki insani kusurlar, kahvaltının hazır olup olmaması, yemeğin işte istediği gibi pişirilip pişirilmemesi, çamaşır mevzu, bilmem ne.
Direkt al.
Kuran böyle bir şeyden söz etmiyor.
Ama bir hadis-i şerif var hocam. Ee, mesela buna tamamen ters. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim hanımını döverse ben ahirette ondan davacı olurum diye bir hadis var. Şu anda birçok yerde yazıyor. Ben çok okudum. Hanımlar bunu çoğu zaman.
Ben daha yeni duydum ama.
Evet ben e, birçok yerde okudum. Evet. Ben e, bunu net bildiğim için e, okudum yani.
Hoca, hadis hocası ilk defa duydum diyor. Sen ben net okudum diyor.
Hayır doğru, ben vardı demiyorum ama e, kitaplarda ben bunu gördüm.
Anlıyorum, anlıyorum ben de. An, anladım.
Anladın?
Evet.
Vardır yoktur ayrı mesele ama birileri yazmış. Sahihtir değildir ayrı bir mesele.
Evet.
Ama kim hanımı döverse ben ahirette ondan davacı olurum diye hadis ben
Evet. Evet.
Ama ayette ters yani.
terstir işte diyorum. Ben de onu diyorum.
Hmm.
Yani buna tamamen ters.
Kadınlar uydurmuştur belki. <laughs>
Hocam bu,
Ama e,
Bilmiyorum.
ben tam o konu yani bu darp olayını
Kaynağı olursa kaynağına bakmak lazım.
kitaplarda okudum ben bunu.
bu darp olayını iki sebepten dolayı büyütmemek lazım.
Kaynağına bakmak lazım.
Bir, çok dar bir alanda. Ne kadar kadın bu kadar dik başlı ki yani otoriteyi sarsacak harekette bulunabilir ve bunu devam ettirir ki. Zaten devam ederse bu süreç alacaktır.
Üstelik öğüt, öğüde ve ve yatakta yalnız bırakılmaya rağmen.
Ve bu süreç de uzun bir süreçtir. Yani insanın böyle bir süreçte çözemiyorsa meseleyi, zaten bu mesele gidişatı da pek gidişat değildir yani.
Evet. Evet.
Yani bu, bu, bunu eleştirmek için bir insanın daha insancıl, daha yumuşak bir yol bulup da üzerine koyması lazım. Ben üzerinde düşünüyorum, daha yumuşak bir yol bulamıyorum.
Evet.
Darbın ölçüsü ne? Orada bir şey var mı?
Kuran buna açıklık getirmemiş. Yani darbın ölçüsü nedir? Bunu izah etmiyor. Şöyle böyle darp.
Atasözümüzde hocam gayet güzel söylemiş zaten. Evvela etmeli nus, nus ile uslanmayanı etmeli takdir, takdir ile uslanmayanı hakkı kötektir.
Osmanlı çayı yazın.
Evet. فَعِذُوهُنَّ onlara öğüt verin. وَهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ ve onları yataklarda yalnız bırakın. وَضْرِبُوهُنَّ. Bu sıralamada önemli ve bu sürecin başladığı ana koşul da önemli. Devamında bunu sınırlayan فَاِنْ أَطَعْنَكُمْ itaat ettikleri takdirde erkeğin hemen bu tedbirlerin hepsinden geri çekilmesi lazım. Başka bir yolda başvurmaması lazım. فَلَا تَبُغُوا عَلَيْهِنَّ سَب۪يلَ Artık onların üzerine yeni bir yol aramayın diyor.
Hocam o nüşuzun Yani kökü kökü ne tam olarak?
Neşeze yani e, yataydan dikeye kalktı demek. Dikleşti demek. Yani oturan bir adamın ayağa kalkması mesela bir nüşuz örneğidir.
Anladım. Yani burada eylem tam gerçekleşmemiş ama gerçekleşmesine eğer kişi şey yaparsa diyor, değil mi?
Gerçekleşmesinden korkuyor. Buna dair evet işaretleri almış.
Korkuyor.
Bu korkuya kişiyi neler kaptırır? O ortamda yani pratikte bunu erkek sezer zaten hanımından yana. He artık yani ve bu süreçte hemen tedbire başvurması lazım. O tedbir de doğrudan dayak değil. Öğüt vermesi yani. Öğüt verecek. İzah edecek, anlatacak. Sonra daha sert bir tedbir var. Curuhunne fil madaca. Yani sadece şu aşamanın şu dört ay olabilir maksimum. Dört ay olabilir. E, şunun zaten sürede sınırı yok. Dolayısıyla yani bunu dört ay, hadi bunu da bir ay kabul edin. Beş aylık, hadi bunu daha düşük olsun. Yani iki üç aylık en azından bir süreç bu. Bu iki aylık, iki üç aylık sürecin sonunda. Bir de kişi darp ettiği esnada sanıyorum şu da devrede olmuş olmalı değil mi? Vahcuruhunne, bu, bu tedbirde o an için devrede olmuş olmalı.
Hocam bu birincisi sanki yani devamlı e, olabilecek bir şey. Yani bir e, nüşuzunu ne?
İduhunne mi? Öğüt verme mi?
Neşeze, o, o, o devamlı olabilecek bir şey. İnsanın ailesine devamlı böyle bir nusuhta şeyde bulunması, vaizde bulunması, işte e, nasihatta bulunması.
Evet.
İduhunne'yi kastediyorsun.
Evet, en başta.
Ama onu bile koşula bağlamış Cenab-ı Hak. Yani durduk yerde de böyle öğüt vermeye gerek yok. Eğer sorumlulukları yerindeyse. Ki o da çünkü incitici olur.
E tabii yani.
Yani bak ben söyleyeyim falan diye girdiği zaman lafa. فَعِذُوهُنَّ, bir de اِذُوهُنَّ'nin içerisinde öğüt verme. Vaaz var ki yumuşaklığı kendi içerisinde latafeti de barındırıyor. Yani öyle karşı tarafın dikliğinden korkup dik dik üzerine, yani ateşin üstüne he, tabii körükle gitmeye de gerek yok.
İnfaz etmek gibi değil yani.
Yapıcı olmak yani. Yapıcı olan bir tarafı var. Şu, şu tedbirde oldukça yapıcı. وَهْجُرُهُنَّ فِي الْمَضَاجَ. Ama burada gelince وَضْرِبُوهُنَّ artık
Son aşaması.
<laughs> yani bu aşamaya da demek ki gelebiliyor. Bu yorumu yaparken de demin Mehmet abinin şeyinden de bunu tamam burası hakikaten oldukça dar bir nokta.
Hocam.
Yani bu geçecek belli bir zaman, yataklarda yalnız bırakma, bu tedbir de fayda etmeyecek. وَضْرِبُوهُنَّ buraya, buraya artık gelmez dememek de lazım. Yani işte buraya artık gelmez. Bu yani ayeti durduk yerde ayet kendi kendini kendi içinde iptal ediyor. Buraya gelmez ise, gelmezdiyse zaten Cenab-ı Hak da bunu buraya koymazdı. Bazı örneklerde buraya gelebilir demek ki. Biz bunu biz bunu bilemeyiz. Biz sadece Cenab-ı Hakk'ın yazdığını söylüyoruz. Yani veya kitaptaki olanı söylüyoruz. Kadını yaratan biz değiliz. Erkeği yaratan biz değiliz. Aradaki ilişkinin ne tür şeylere gebe olduğunu da bilmiyoruz. Bunu biz tanzim eden de biz değiliz, düzenleyen de. Bizimki sadece okumadan ibaret. Okuyoruz ve böyle yazıyor. Vahcu.
Kitapta demek ki işe Yarıyor değil mi hocam?
He?
Demek bir işe yarıyor yani.
Yani fe, devamına bakın. Fe in ata'nakum. Ancak onlar size yani fe akabinde sonrasında bu tedbirlerin neticesinde şayet size itaat ederler ise artık bir başka aşamaya geçmeyin. فَلَا تَبُغُ عَلَيْهِ yeni bir yol onların aleyhinde aramayın. Demek ki bu sürecin sonunda itaat gelebilir. Bu, bu anılan tedbirlerin işe yarayabileceğini gösteriyor.
Zaten onlar da itaat etsinler. Bu, o yanlıştan dönsünler diye yapılan bir yol.
Dönsünler diye zaten yani.
Sonuç vermiyorsun.
Cenab-ı Hak da benzerini yapıyor. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ nedir? Küçük küçük azapları tattırırız onlara. Büyük azaptan önce لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ belki dönerler diye. Yani cezanın, e, cezai tedbirin o, e, caydırıcı olabileceği, olumlu sonuca yol açabileceği bu sadece ilahi nizamda yok ki.
Yani.
Her yerde var. Bugün devlet de benzeri tedbirlere başvuruyor, cezai müebbedelere başvuruyor, ıslah etme amaçlı. فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَب۪يلًا اِنَّ اللّٰهَ Müfessire geçiyorum. يُخْبِرُ Teala, Hak Teala haber veriyor. اَنَّ الرِّجَالَ erkeklerin kavvamûne عَلَى النِّسَاءِ kadınların üzerinde kavvam olduklarını. Ey yani kavvamûne aleyhinne onların üzerinde kavvamdırlar. Bi ilzamihinne onları cebretmek hususunda yani zorlayıcı, yürütücü, baskı uygulayabilen, neye uygulay zorlayabilir? Bi hukukillahi Allah'ın hukukuna riayete kadınını zorlayabilir diyor müfessir. Minel muhafazati ala faraidihi Cenab-ı Hakk'ın farzlarını muhafaza etmek. Ve keffihinne anil mefasid fasit işlerden uzak durmak. Ve ricalu aleyhim en yulzimuhunne bizalik erkeklerin üzerine düşer vazifedir onları bu konuda ilzam etmek, bu yönde onları yönlendirmek, manipüle etmek, buna e, zorlamak. Ve kavvamun aleyhim ayd aleyhinne aydan yine onların üzerinde kavvamdırlar. Bil infaki aleyhinne onlara infak etmek suretiyle yani onları ayakta tutan ihtiyaçlarını gidermek suretiyle vel kisveti vel mesken giyim kuşam yeme içme bakımından. ثُمَّ ذَكَرَ السَّبَبَ الْمُوجِبْ لِقِيَامِ الرِّجَالِ عَلَى النِّسَاءِ erkeklerin kadınların üzerindeki kıyamı, üstünlüğüne dair sebebi Cenab-ı Hak andı. Fekale dedi ki bu üstünlük bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Allah'ın birbirlerine onların onları tafdil etmesi, birbirleri üzerine onları üstün kılması dolayısıyladır.